Ne oluyor lan? Dur bakayım. Donanım Arşivinden selamlar dostlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bugünkü videomuzun konusuysa şöyle kara bir kutumuz var. Bu kara kutunun içerisinde arkadaşlar Xiaomi'nin en yeni çıkartmış olduğu sanal gerçeklik gözlüğü bulunuyor. Gayet ucuz bir ürün. 10 dolarlık bir fiyatı var. Açıklama kısmında linkleri bıraktım. Gearbest'ten geldi ürün. O da zaten gelmesi 18 gün sürdü. Aynen tam 18-19 yani 20 günü bulmamıştı arkadaşlar. Şimdi normalde VR Box alıp incelemiyorum. Çünkü VR Box ülkemizde gayet ucuz, 30 liraya N11 gibi sitelerden alabiliyorsunuz rahatlıkla. Ama sırf bunu cihazın tasarımı için aldım. Bu ürünün bildiğiniz kot, yani jean pantolon arkadaşlar, o tarzda kaplaması bile var. Onların fiyatları 15 dolar 20 dolar arasında değişiyor. Ama bir yerden de mesajlar geliyor bol bol. Elimizdeki ürün gördüğünüz gibi arkadaşlar şöyle kumaş kaplı. Şurada Xiaomi'nin Mi logosunu görebiliyorsunuz. Hatta şöyle tutayım, ters tutuyormuşum. İçerisinde gayet büyük mercekleri bulunuyor. Mercekleri ayarlayamıyorsunuz. Her gibi bir ayar çubuğu falan bulunmuyor. Burada fermuarları var. Fermuar olayını çok sevdim arkadaşlar. İçerisinden kafa askı ipi çıkıyor. Bu da güzel. Ona da bakacağız hemen. Burada gördüğünüz gibi telefon haznemiz bulunuyor şöyle. Hatta şuradaki bantları bir çıkartayım. Bunu da aldık. Şu anda sizleri görebiliyorum. Gördüğünüz gibi gayet büyük merceklerimiz bulunuyor burada. Şimdi bunu geçiyoruz. Cihaz 4.7 inç ile 5.7 inç arasında telefon boyutlarını destekliyor sadece. Burada Xiaomi kendi telefonlarını referans olarak almış. Şurada bir tane gördüğünüz gibi dokunmatik bir tane mekanik tuşumuz bulunuyor buradan. Buradan basıp telefonda VR kontrolünü yapabiliyorsunuz. Telefonumu hemen alayım. Burada ise Galaxy S6'mız bulunuyor. Şimdi telefonumuz burada. Telefonumuzu bir yerleştirelim öncelikle. Bakın gördüğünüz gibi telefonu içeriye oturdu ve gayet buralarda boş alanlar var şu anda. Ve telefonu bakın hani sağa sola oynamıyor. Gayet rahat bir şekilde tutuyor. Şuradaki deliklerden kafa askımızı geçireceğiz. Evet dostlar, gördüğünüz gibi kafa askımızı bir güzelce yerleştirdik. Buradaki açıklıklardan taktık. Şimdi dostlar telefonumuzu yerleştirebiliriz bunun içerisine. Tabii burada ne yapacağız? Biz oyun oynayacağız. Şimdi oyun oynayacağız ama bu cihazın gamepad'i var mı? Hadi buyurun. Cihaz arkadaşlar bir gamepad ile gelmiyor. Cihaz gamepad ile gelmediği için şöyle bir gamepad'im var elimde. GameSir isimli bir gamepad. Bunu da zaten merak ediyorsunuz. Bir önceki incelemde sormuştunuz. Bunun da incelemesi gelecek arkadaşlar. Çok iyi bir gamepad. Çok kaliteli ve çok ergonomik bir gamepad arkadaşlar. Bunu da özellikle seçip aldım. Şimdi arkadaşlar gelin hemen hızlı bir şekilde bunu bir açalım sizlere. Ve şu anda açtık. Dostlar telefonda oyunumuzu açtık. Şimdi buraya böyle yerleştiriyorum. Evet dostlar şimdi takıyorum. Ve taktım. Şu anda nasıl gözüküyormuş bilmiyorum ama taktım. Şu an hatta size şöyle göstereyim enseyi falan.
Şu anda taktım. Elime gamepad'i almaya çalışıyorum. Evet, şimdi ses gelmiyor ama şuradan hemen VR görev diyelim. Evet, ses de geldi. Şimdi kumandamız nerede bizim kumanda? Şimdi kumandayı aldık da adamı şöyle çevirebilsek rahatlayacağım. Heh. Şimdi buradan giriyoruz. Evet, şimdi burada da bir farklı örümcekler var. Örümcek değilmiş bu ya. Uçan garip garip cisimler. Şimdi seni de buradan... Hayır. Evet dostlar, şu anda gamepad'in de çok rahat olduğunu söyleyebilirim. Ne oluyor lan? Dur bakayım. Evet, gayet güzel bir şekilde hepsini sonsuzluğa uğurladık. Şimdi buradan ilerliyoruz. Burada arkadaşlar sanal gerçeklik gözlüklerinde telefonunuzun ekranı ne kadar, yani bu VR bildiğiniz bu ucuz VR gözlüklerde telefonunuzun ekranı ne kadar iyiyse alacağınız görüntü kalitesi o kadar başarılı oluyor. Tabii şu anda mermimiz bitti. Mermimizi bir dolduralım şuradan. Lakin biz o kadar mermi sıktık hiçbirini öldüremedik mi? Lakin biz o kadar mermi sıktık hiçbirini öldüremedik mi? Abi öldüremiyorum bildiğin ya. Ha ben zıplayabiliyorum. Ben niye zıplamadım ki? Oğlum ben sizi nasıl öldüreceğim şimdi? Bak ya nereden vuruyor ya? Ha onu ben mi atıyorum? Ha tamam, dur bakayım. Game over. Game over olursun tabii. Abi yeter ya. Evet dostlar, en nihayetinde Xiaomi'nin bu sanal gerçeklik gözlüğünü kullanma imkanım oldu. Sizler de gördünüz, kullandım, ettim, biraz deneyimlemeye çalıştım ki şu anda ben de sizlerle birlikte bu ürünü arkadaşlar ilk defa kullanıp deneyimleme imkanım oldu ki ürün hakkında herhangi bir araştırma yapmamıştım. Sipariş verdim, geldi ve şunu vurgulamak istiyorum. Türkiye'deki 30 liralık sanal gerçeklik gözlüklerin Önüne, ötesine hiçbir şey katamıyor. Yani Türkiye'deki 30 liralık sanal gerçeklik gözlüğünü de alsanız, bunu da alsanız size yaşatacağı hissiyat, sanal gerçeklik hissiyatı tamamıyla aynı. Bunu rahatlıkla söyleyip vurgulayabilirim. Peki bu cihazın artısı ne derseniz onlara oranla, yani açıkçası bu kişiden kişiye değişir ama tasarımı biraz daha hoş olmuş. Yani tasarımdan kastım şu: cihazın kumaş kaplama olması ve bu kumaş kaplamanın biraz parlak efektinin olması, fermuarların olması gerçekten güzel duruyor. Ama bu cihaza Çin'den gidip de 12 dolar vermeye değer mi? Vallahi orası size kalmış bir şey. Ama bazı ürünler vardır. Masanızın üzerine koyarsınız böyle güzel durur, yakışır. Bu da o tip ürünlerden ama Türkiye'deki 30 liralık, 40 liralık veya 20 liralık sanal gerçeklik gözlüklerin ötesine hiçbir şey katamıyor. Evet dostlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. Bugün sizlerle birlikte Xiaomi'nin bir sanal gerçeklik gözlüğünü inceleme imkanım oldu. Bugünkü sanal gerçeklik gözlüğü benim pasif olarak tabir ettiğim, yani elektronik bir devre barındırmayan bir sanal gerçeklik gözlüğüydü. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın dostlar. Hoşçakalın.